İnsan hareketliliği çok fazla. E, bu hareketlilik de virüs dolaşımını arttıran bir etken.
Covid on dokuz pozitifliği nedeniyle izolasyondadır.
Daha farklı tedbirler alınabilir. Hani kapanma gibi, seyahat kısıtlaması gibi.
Samsun Tabip Odası Başkanı Doktor Funda Neslihan Furtun koronavirüse yakalandı.
O yüzden aramızda şu an bulunmamaktadır. Size selamları vardır.
Samsun Tabip Odası üyeleri pandemide hayatını kaybeden sağlık çalışanlarını anmak için özel bir hastanenin önünde basın açıklaması yaptı.
Yaşadığımız kayıplara, yüreğimizi dağlayan acıya rağmen her durumda görevimizin başındayız.
Samsun'da görev yaparken Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının fotoğraflarının yer aldığı basın açıklamasında bu zamana kadar toplam üç yüz doksan dört sağlık çalışanının hayatını kaybettiği ifade edildi.
bir Nisan iki bin yirmi gününden itibaren yüz elli iki hekim ve iki yüz kırk iki sağlık çalışanıyla birlikte üç yüz doksan dört ekip arkadaşımızı kaybettik. Tek bir hastamızın mağduriyet yaşamaması için mücadeleye de devam edeceğiz.
Samsun Tabip Odası Genel Sekreteri Doktor Alper Aktaş yaptığı açıklamada Oda Başkanı Doktor Funda Neslihan Furtun'un Covid on dokuz testinin pozitif çıktığını belirterek şunları söyledi.
Covid on dokuz pozitifliği nedeniyle izolasyondadır. O yüzden aramızda şu an bulunmamaktadır. Size selamları vardır ve sahada ve her şekilde sağlık mensuplarının e, cefakar çalışması içerisinde o da yer almaktadır.